Mesela Filistin, İsrail savaşıyor. Hayır mı var? Hayır var tabii. Peygamber hadislerde belirtiyor. Yani Musevilerle Müslümanların çatışacağını, kan akacağını söylüyor. Ama sonra Museviler diyor bak çok azı bir hariç, çok azı hariç hepsi Müslüman olacak diyor peygamber. Ya hepsi Müslüman olacak insanlarla niye uğraşıyorsun kardeş? Niye uğraşıyorsun? Ayette diyor ki onlardan bir grup hakkı savunurlar Musevilerden. Kur'an ayeti, hakkı savunurlar. İmam Mehdi Hazreti Musa'nın sandığını, kutsal sandığı alıp diyor Kudüs Şerif'te mescidin önüne koyacak diyor.
Evet inşallah.
Bunu gören Musevilerden diyor çok az bir kısmı hariç hepsi orada Müslüman olacaklar diyor. Ya bunun sevincini yaşasana kardeşim. Sandık şu an duruyor. Yani ilgilenenler de var. Yani epey oluyor sandık bulunalı. Ama İmam Mehdi'ye verilmesi için bekletiliyor. Yani kutsal sandık normalde bulundu. Özel muhafaza altında. Muhafaza ediyor. Hiç açılmadı. Örtüsü var. Hepsi orijinal üstünde duruyor. Örtüsünü de açmadılar. Sadece şöyle bir baktılar, sandık tamam.
İnşallah.
Yeri yeniden kapatıldı. İlgili yer. Baksan dışarı hiçbir şey göremezsin. Bekliyor. İmam Mehdi'ye tapınak şövalyeleri diyor ki, tapınakçılar, bizde çok kutsal emanet var diyorlar. Ama sadece Mehdi'ye teslim edeceğiz diyorlar. Mehdi nerede dedim? İstanbul'da dediler. Roma'da dediler. Bizim bin yıllık kitaplarımızda bu geçer dediler. Biz İstanbul'da bir ışık gördük diyorlar. Böyle ilginç birisi olduğunda diyorlar. Yani çok önemli birisi olduğunda dünyada bize o gösterilir, gidip buluruz biz onu diyorlar. Yani mutlaka buluruz diyorlar. Yani gizli olması mümkün değildir diyorlar.
Bu Sanhedrin hahamları size ziyarete gelmişlerdi. Bahçede sizi uğurluyordunuz kapıda. Dediler ki Kral Mesih burada, İstanbul'da, herkesin görmesi lazım demişlerdi inşallah.
Evet. Museviler mübarek bir kavimdir. Peygamber soyudur. Kinlendirmeyi şeytan yapıyor. Ya peygamber soyu, mesela peygamberimizin soyu peygamber soyu, seyit soyu. Sevgi duyuyoruz değil mi? Ya onlar da Hazreti İbrahim'in evlatları, Hazreti İsrail'in evlatları. Sevin ya. Şefkat duyun. Sevinin yani. Bak peygamber soyu sağ kalmış. Daha ne istiyorsunuz ya? Zulüm yapanını kenara koy. Allah'a aşık olanını bağrına bas.